Selamlar arkadaşlar. Bugün HELLCASE'deyiz. altı yüz dolar bakiyemiz var. Refill bölümüne Enter promo code yani J N S yazarak e, bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Çeşitli ödeme yöntemleriyle bakiye yükleyebilirsiniz. Keyifleriniz yerindedir umarım. E, arkadaşlar sonrasında Daily Free'den de günlük kasanızı açabilirsiniz. Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir. altı yüz dolar bakiyemiz var. Şimdi hocam ne açabiliriz? Güzel bir çıkış yapıp gitmek istiyorum. Uzun süredir HELLCASE'de de böyle pek bir yükseliş yapamadım. Ya aham şahamlı bir yükseliş. Asimov yirmi iki. Lo bunlar bu kadar ucuz muydu lo? U S B case. Abi buradan bir onlu vurayım hadi. Belki bir tane tuttururuz. Eee Orion'un şeyi geldi. Şartlı geldi. Hocam Black Case, Illusion Case. İllüzyondan beş tane vuruyorum. Bir bayonet vurursak bu kasayı feedlerim video sonuna kadar. Ay. Lan kaysana lan. yirmi bir, kırk bir, yirmi dolar zarar. At şuradan bir Shadow Dagger. İşte bu. İşte bu hocam. Güzelsin. Bak kasayı sevdim. Kasayı sevdim. Bir de kelebek atsan tadından yenmeyecek bir kasa. Ama kelebek atmıyor. Bakalım. Devam abi. Lidded Lost. Emperor'un şeyini tamamlayacağız herhalde bugün. At abi bir bıçak daha be. Atmaz mı? Ne diyorsunuz? Bir bıçak. Kelebek melebek. Bayonette dur. Kaymasaydı gelmişti bu arada. Tamam, son kez on açıyorum, çıkıyorum. Bir bıçak vurursak zaten karımızı alıyorduk. Ama bir tane bile vuramıyoruz. elli bir çık abi. Çık. Çık. yüz dolarımız hiç oldu ya. Icarus Boom. Gel bakayım. Gel bakayım. Tamam. Come on. No no no. No no no. You go. Abi eee, A W P case'ten deneyelim bir beşli. Gel bak. Gel. Gel. Desert Hydra'da kalsan tadından yenmeyecek bir kasasında. Desert Hydra'da ne yüz- bin altı yüz bin yedi yüz dolarlık item ya. Bizde nerede o şans? Bak atmıyor. Ama hep yakınlarında duruyor. Bullet Revenge. Abi at artık. Huh. Attığın itemlere tüküreyim. Tamam, bunlar upgrade'li kalsın bari de. Upgrade deneyelim. Hardened kasasından o zaman vurayım mı be? Hardened kasasından bir beşli çakarım. Buradan alırız bir bayonet, gideriz. Ha, şu an aldık. yirmi iki. Öyle çok yükselmeyeceğiz ya. iki yüz K kasasından beş vurdum. Hadi. Hadi at be. Ulan site. Ulan site. Atmıyor. altmış dolar kâra geçiyordu. Bir tane daha hak edersin bence. Yine güzel attı. otuz yedi. Kötü. Güzel atmamış yani hocam. Ya o zaman bir tane bak. Ben şansımı denemek istiyorum. Attın hadi. Attın site. Attın. Attın. Poseidon'a git bari ya. Print Stream'inde şey dolmuş. Hadi attın. Hadi attın. Attın. Attın site. Ha kay bari kanka ya. Print Stream'i ne yapayım ben kankacığım? iki x gel bari. Tamam, gelmen güzel oldu. Print Stream'in e, şartını da alırsak kaç ediyor hocam? Bu yüz on dokuzluk Print Stream. Nice. Nice abi. Nice. Şu bıçağı satıyorum. Ben bir tane daha deneyeceğim şansımı. Abi. Sat. Hepsini sat. Gel. Gel babana. Gel babana bir bıçak. Faktör Nivat. Faktör New. Aa. Bir tane daha son. Let's go. Attık. Abi. Atmak bu kadar kolay olmamalı be. Atmak bu kadar kolay olmamalı be. Al. Heirloom. Heirloom. Onlu vurdum. Bir tane adam akıllı item atmadı. Çok sağ ol.
yüz on üç mü? Güzel. yüz on üçü altı yüz otuz dört artı elli dört. Geldin. Geldin. Yapma be. Arkadaşlar promo kodumuz J N S kullanmayı unutmayın. Bir sonraki Hellcase videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.